Ali, ne yapıyorsun arkamda? Videoya mı alıyorsun beni?
Evet de sen şimdi sana iki sorum oldu. Birincisi sen ne yapıyorsun? İkincisi benim geldiğimi nereden gördün?
Birincisi ben istediğim soruyu cevaplayarak başlarım. O yüzden ikinci soruyu cevaplayarak başlayacağım. Dün meditasyon yaptığımı hatırlıyor musun?
Evet.
Sana 5. gözümü açmaya çalışıyorum dedim ya.
Evet.
Açtım. O yüzden artık arkamda da bir gözüm var. Oradan gördüm seni. İkinci sorunun cevabı da dövüş çalışıyorum Ali.
Peki niye dövüş çalışıyorsun?
Biliyorsun ki dün omuz antrenmanı yaptım. Sağlam bir antrenman oldu ve omuzdan sonra gerekli proteini alamadım. Neden? Mangır yok. O yüzden gideceğim bugün kasaba. Hayrına bir yarım kilo biftek isteyeceğim. Hayrına vermezse tokatlayarak alacağım. Onun için çalışıyorum Ali. Bize başka bir çare bırakmadılar.
Tokatlanması gereken tek kişi kasap değil galiba.
Bana mesaj atıyor ha. TikTok'tan mesaj gelmiş. Bu TikTok'la uğraşmak benim gözlerimi kapatıyor Ali. Gerçekten 7. göze ulaşmıştım. TikTok'a takılıyorum diye artık 2 tanesini kaybettim. Görünmez adamları bile görebiliyordum. Her neyse.
Görünmez adamlar mı var?
Benim için yok. Yani anladın mı? Ben görebildiğim için görünmez adam yok benim için. Zeka. Neyse. Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi dün omuz antrenmanı paylaştım. Bu seriyi bitirebilmek için bacak antrenmanı yapacağız. Bacak antrenmanı çok önemli. Beyler, hanımlar bayılıyor. Bak yine mesaj atıyor bana. Bir dakika. Bir dakika, TikTok'u siliyorum direkt. Sorunu kökünden çözdüm. TikTok diye bir şey yok artık. Söylediğim gibi bugün bacak antrenmanı yapacağız sizlerle. Toplamda büyük ihtimalle 5 hareket göstereceğim sizlere. Uzatmayalım, hemen başlayalım artık.
En son kızlar çok seviyor diyordunuz. Kızlar çok etkilenir diyordunuz.
Ali, bunu uzatmanın bir manası yok. Seviyor kızlar yani, tamam mı?
Biraz daha bahset belki.
Bahsetmeyeceğim bu konuyu. Kızlar bayılıyor dostlar. Siz de kızlara bayılıyorsanız bacak antrenmanı yapın. Her neyse. İlk egzersizimiz dostlar. İlk egzersizimiz biraz daha patlayıcı bir egzersiz olacak. Vücut ağırlığımızı kullanacağız. Olay şu. Jumping lunge'la jump squat'ı birleştireceğiz. Bunlar tekrar sayısını direkt söyleyeyim. 4 set yaparsınız bunu. 15-15 yaparsınız. Eğer çok şeyseniz, yani başlangıç seviyesiyseniz tekrarı biraz daha düşürebilirsiniz. Göstereyim size. Şu şekilde.
Dizinizi yere vurmayın. Jump lunge şu şekilde, sonra da üzerine hemen jump squat. Bam bam bam. Üst üste giriyorsunuz hiç dinlenmeden. 4 set 15'er tekrar yaparsınız. Biraz daha ileri seviyeyim diyorsanız 20'şer tekrar yapın. Daha başlangıç seviyesiyim diyorsanız 10'ar tekrar yapın. İlk egzersizimiz bu. İkinci egzersizimiz squat yapmayacağız çünkü vücut ağırlığıyla normal squat yapmak pek bir işe yaramaz. Tek bacak lunge yapacağız. Şu şekilde. İnebildiğiniz kadar derine inin ve şöyle bir şey var. Hatta şuradan göstereyim daha iyi anlayın. İnerken düz inmeyin şu şekilde. Geriye doğru bu bacağınızı aşağıya geriye doğru götürün. Yani olabildiğince derine inmeye çalışın. Bu bacağınız esnesin. Dibe inmeye çalışın. Hatta dizinizi yere değdirmeye çalışın. Ondan sonra basın. Derine aşağıya. Şöyle göstereyim bir de. Hani dümdüz böyle inmek yerine arkaya doğru. Bu bacağınız arkaya gitsin. Şu şekilde. Bunu da her iki bacak için 15'er tekrar uygulayın. Biraz önce söylediğim gibi seviyenize göre tekrar sayısını ayarlayabilirsiniz. 20'şer tekrar veya 10'ar tekrar da yapabilirsiniz. Bu ikinci egzersizimizdi. Üçüncü egzersizimiz de biraz arka bacağı çalıştıracak. Hip thrust yapacağız. Ama biraz yükseklik istiyorum. Normal hip thrust yaparken şöyle göstereyim size. Ayaklar yerde olur ve bunu yaparsınız. Bu çok az da olsa bir miktar arka bacağı çalıştırır ama büyük miktarda kalçayı çalıştırır ve biz şu anda kalçayı çalıştırmayı istemiyoruz. Hedefimiz arka bacak. O yüzden biraz yükseklik bulup ben koltuğu kullanacağım. Siz daha sabit bir yer kullanırsanız bu oynuyor. Sabit kullanırsanız sizin için daha iyi olur. Şimdi iki türü var bunun. Birincisi, başlangıç seviyesiyseniz iki bacağınızı kullanırsınız. Bacaklar şöyle olmasın veya parmak ucunda olmasın. Ortası denk gelsin. Biraz daha ayağınızın içi. Ve şu şekilde duruyorsunuz. Sıkıştırıyorsunuz. Zaten arka bacağınızı hissedeceksiniz. Bu. Biraz daha ileri seviyeyim diyorsanız bunu tek bacak yapın. Şu bacağınızı öne uzatın. Kaldırın kendinizi, sıkıştırın. İndirin. Ben zaten yaparken arka bacağımı süper hissediyorum. Bu şekilde uygulayabilirsiniz. Bu da üçüncü egzersizimizdi. Bunu tekrardan 4 set 15'er tekrardan. Düşük seviyeyseniz 10 tekrar, daha yüksek seviyeyseniz 20'şer tekrar da yapabilirsiniz. Şimdi son egzersizimize geçeceğiz. Bunun adı da wall sit. Bu çalıştırdığımız bölgeleri Hepsini birden çalıştıracak ve yanmasını sağlayacak. İstediğimiz şey de bu. Bir nevi antrenman sonu burnout gibi bir şey olacak. Şu şekilde derinliğimi göster Ali yandan. Yana gel. Derinliğim bu dostlar. Bir nevi 90 derece yapmaya çalışın. Bacağınızın ne kadar yandığını hissedeceksiniz zaten. Bunu ne kadar sürede yaparsınız? En aşağı 45 saniye istiyorum. Biraz daha yüksek istiyorsanız, seviyeniz yüksekse 1 dakika yaparsınız. Biraz daha seviyeniz düşükse 30 saniye yapmaya çalışın. 30 saniyeden az durmanızı istemiyorum. Tabii ki hayatınızda hiç spor yapmadıysanız 15 saniyeye de düşebilirsiniz ama en aşağıya 45 saniye istiyorum. Başlangıca yakınsanız 30 saniyede olur. Bu da dördüncü egzersizimizdi. Bütün bacağı çalışmış olduk. Şimdi son bir bölüm kaldı. Kalf. Nefret ettiğimiz bir kas grubu. Kimsenin çalışmak istemediği bir kas grubu. Kolunun 60 santim, kalfının 30 santim olduğu adamlar gördüm. Biz tabii ki buna uymayacağız. Vücudumuz orantılı ve estetik olacak. Her zaman. Hedefimiz bu. Kanalın zaten olayı bu, sloganı bu. Güçlü, atletik, estetik. Önemli. Kalfı nasıl yapacaksınız? Bir yerden destek alırsınız. Tek bacak yapacaksınız benim istediğim. Şu. Sıkıştırıyorsunuz. Yukarıda bir iki saniye bekleyin ki kalftaki hissi yakalamaya çalışın. Çünkü şunu yaptığınız zaman büyük ihtimalle birçoğunuz hissetmeyecek. Biri diyor buram yanıyor, biri diyor işte hissetmiyorum falan. Bundan kaynaklı. Basın, yukarıda bir saniye bekleyin. Bu şekilde. Eğer yeni başlayansanız bu hareket zor geliyorsa iki bacağı da kullanabilirsiniz. Sıkıştır. Yavaş in. Bas, bir saniye bekle. Yavaş in. Bas, bir saniye bekle. Aslında bunu şöyle de uygulayabilirsiniz. Biraz yükseklik bulursunuz. Bir kitap koyarsınız veya başka bir şey. Biraz daha kalın bir kitap da bulabilirsiniz. Böyle koyarsınız. Biraz daha derine inmenizi sağlar bu. Daha derine inersiniz. Biraz daha esner kalf. Ondan sonra basar sıkıştırırsınız. İki tane kitap bulup yapabilirsiniz. Yani biraz yükseklik bulup yaparsanız kalfı biraz daha esnetmenizi sağlar. Bu da daha iyi hissetmenizi sağlar kalfları. Toplamda 5 hareketimiz buydu. Bacağı da bu şekilde çalışabilirsiniz. Söylediğim gibi 4 set. Bunu 4 set 20-30 tekrar arası yapın. Biraz daha yansın, hissetmeye çalışın. Zaten kalfı 8-12 tekrar arası hissetmek biraz zor. Çünkü yükümüz yok üzerimizde. 20-30 tekrar arası yaparsınız. Tekrar 4 setten. Bütün her şeyi açıkladığımızı düşünüyorum. Daha fazla konuşmanın bir manası yok. Bunu evde deneyin, antrenmanı yapın ve denedikten sonra hislerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bizden bu kadar şimdilik. Seriyi tamamlamış olduk, sözümüzü vermiş olduk. Bunun gibi daha fazla video istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör Instagram'dan. Bitişi hızlı yapayım dedim, şundan kurtulalım da yapamadım, yetişemedim yani.
Şey alıyor mu? Eski uzay mekiği alıyor mu acaba? Bizim şeyde duruyor biliyor musun? Artık ihtiyacım olmadı. Nirvana'yı geçtiğim için uçarak gidiyorum artık. Satarız olmadı onu. Her neyse dostlar, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.